Buluşmaya eli boş gitmek olmaz.
Gidiyoruz.
Tünelin sonunda ışık göründü. Hadi bakalım.
<laughs> Sonunda karşılaştık Akıncı.
Değil mi?
Hesaplaşmak için güzel bir gün.
Aa, ben özlediğini düşünmüştüm. Ama hesaplaşma da olur. Hmm. Hmm. Biraz fazla dayanıklı sanki.
Hiçbir vuruştan etkilenmiyor.
Fark ettim.
Kas yapısı normal bir insandan çok farklı. Son derece dayanıklı ve güçlü.
Buna bir haller olmuş belli. Zaman sana yaramış. Hayır, eskiden yaprak kıpırdasan hem kapardın da. Sana köye yerleş, meyve sebze yetiştir demiştim. İşe yaramış belli.
Aman ne komik.
Alınganlığından hiçbir şey kaybetmemişsin ama. Bazı şeyler değişmiyor tabii. Sen eskiden de şakadan hiç anlamazdın. Konuşarak anlaşamıyoruz değil mi?
Ne olmuş böyle?
Ben de onu diyorum, ne olmuş? Bunun bir zayıf noktasını bulamazsak yandık. Yakına girince sıkıntı çıkartıyorsun, o yüzden mikrofona konuş.
Sonunda denk getirdim. Ha? Oh, kızdı galiba. Hı? Kendini çok görüyorsun ama. Ne oldu? Yoruldun galiba. E dedim ben sana. Konuşarak anlaşalım dedim. Dinlemedin. Bak hala. Şu anda tarihi bir bölgedeyiz biliyorsun değil mi? Biraz saygılı mı olsan diyorum ama...
Sen ne çok konuşuyorsun ya.
Affedersiniz bir şey soracağım. Seni şöyle aşağı alalım. Kendi kazdığın kuyuya düştün görüyor musun bak?
Bak hala konuşuyor.
Hı? Her yerden de çıkıyorlar.
Müthiş bir mücadeleydi. Tebrik ederim Akıncı.
Hı.
Üzücü.
Neye üzüldün kıyamam sana.
Senin gibi bir yeteneğin biraz sonra harcanacak olması.
Bu kısımda gülmemiz gerekiyor galiba. Gerçi kıyafetin daha komik ama.
O kadar kötü mü?
Saçmalama Gürbüz.
Sen niye dublaj gibi konuşuyorsun ya?
Hı hı. Ya!
Seni şöyle alalım. Gürz mü kaldı artık ya? Eyvah yine saçı bozuldu.
Hı?
Saç köpüğü mü kullansan? Normal koşullarda arkandan sessizce yaklaşırdım ama bir hanımefendiye böyle şeyler yapmam. Yardımcı olayım. Hmm. Sıra sende.
Artık yoruldun Akıncı. Uzatmasan mı?
Olur tabii.
<laughs> Adam tulum giymiş, benim mükemmel takım elbiseme laf ediyor.
Hı? Güzel güzel oynayın orada, değil mi?
Ya bir sus, bir sus.
Aynı taraftayız. Benim adım Gürbüz.
Hah, arkadaş olduğunuza göre ben gideyim artık.
Orada olduğunu nereden biliyorlardı?
Ha?
Hmm. Şimdi anlaşıldı. Takip çipi.
Fiziksel olarak senden daha güçlüydü. Ancak sen dikkatini bozmadın ve kazandın. Ha? Yine ne oldu?
Puyan'a takip çipi yerleştirmişler. Eğer bunu fark etmemiş olsaydım, Siyar'ın deşifre olmasını önleyemezdik.
Artık onlar seni takip ediyor.
Benim arkalarındaki insanları bulmam gerek. Bu onların akıl edebileceği bir şey değil. Bu iş daha yeni başlıyor.
Bu da artık kayıp kılıcı bulma zamanının geldiği anlamına geliyor Akıncı.